Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dyson V10 kablosuz süpürgesini tanıtacağım. Hadi gelin o zaman ilk başlayalım. Ama ondan önce biz bu süpürgeyi neden aldık? Çünkü yani bazı arkadaşlarım biliyor, bazı arkadaşlarım bilmiyor. Bizim bir köpeğimiz var ve onun tüyleri sürekli dökülüyor ve biz de yani zorlanıyorduk öbür eski süpürgemizde. Bunu aldık. Bence gayet de iyi yaptığımızı düşünüyorum.
Nereden aldığımızı da söyle istersen. Vadi İstanbul'daki Dyson standından aldık.
Evet. Şöyle açalım.
Hadi bakalım kutuyu açalım ve ürünümüzü tanımaya başlayalım.
Bir saniye şöyle bir yapalım. Hani şöyle bu şekilde. Evet. Burada bir kullanma kılavuzu var.
Kullanım kılavuzu.
Bunu geçelim.
Oraya.
Şöyle.
Bu arada ürünün bir aylık tanıtım süresi var.
Burada evet.
Bir ay içerisinde memnun kalmazsak ürünü geri iade edebiliyoruz.
İlk
Bunun için kutusunu saklamamız gerekiyor. Sizlerin de bilgisi olsun.
önce yani parçaları hızlı bir şekilde göstereceğim. Sonra bütün bu kutudaki parçaları çıkarttıktan sonra detaylı bir şekilde göstereceğim. Burada bir borumuz var. Boru. Bu da işte evet.
Ulaşılması güç köşelere ulaşıp temizlemek için. Köşe ucu.
Şu şekilde. Anne bu ne? Ben anlayamadım ama.
Aç bakalım.
Bunu sonra açarız.
Tamam.
Tamam, ben tanıtma sürecinde. Yok anne, onu açmana gerek yok.
Okey.
Onu
Şimdi büyük parçaları çıkarıyoruz.
şu şekilde şunu alalım.
Ürünün 2 yıl garanti süresi var. Bu da garanti belgesi.
Aa, çıkartamadım. Aa, yok. Şöyle kağıt. Şöyle bir tane daha kutu var. Hızlıca geçiyorum ki bir an önce şey yapmaya başlayabilirim. Bu asıl ana kısmı. Yok anne, buraya koyalım. Şuraya. Hop gitti. <laughs> Bu da şöyle kol. Anne yardım eder misin? Ben bunu kırmadan çıkartayım.
Ana fırça. Evet.
Evet. Şunu bu şekilde üstüne koyalım. Şimdi kutuyu kaldırabiliriz. İlk şöyle bir kutu var. Bundan başlayalım arkadaşlar. Açalım. Burada fırça aparatı falan var. Şöyle hemen açalım.
Bu işte koltuk gibi daha küçük yüzeyleri temizlemek için ve bu Dyson çalışmaya başladığı anda buradaki fırçası dönüyor ve tüyleri çok iyi topladığı söyleniyor.
Evet. Şekilde. Hop. Oy, şunu da açalım. Hızlı bir şekilde. Oy, açamadım. Açamıyorum. Açamıyorum. Şöyle. Oy. Anne ya.
Neyse. Burayı da geçelim. Şu kısmını daha çıkartalım. Evet. Bu da ay, koluma takıldı. Bu da böyle bir aparatı var. Şu şekilde. Anne, bu aparatı tanıtır mısın?
Bu da toz alma aparatı diye geçiyor. Fırça başlığı oldukça yumuşak. Bununla birlikte masaların işte toz birikebilecek yüzeylerin tozunu alabiliyoruz.
Tüylü. Evet. Söylediği gibi. Ay, çıkmıyor. Anne, peki yani illaki bu kolilerin de olması lazım mı geri vermek için?
Bilemiyorum, olabilir. Bu halı temizleme fırçası.
Asıl aparatımız
Onu saklamamıza gerek yok. Evet.
şu şekilde dönebiliyor. Şöyle.
Cihaz çalıştığı zaman buradaki başlık dönüyor ve çok iyi temizliyor.
Şöyle.
Sanıyorum tek bir hareketle süpürebiliyoruz. Yani şöyle başladıysak bu şekilde süpüreceğiz halımızı. Eskiden süpürgelerimizi kullandığımız gibi şu hareketi yapamıyoruz burada. Çünkü içerisindeki bu roller kısmı sürekli olarak dönüyor. Yine söylediğim gibi bunun dönüyor olmasından dolayı da zaten tozu kiri çok daha iyi toplayabiliyor.
Hızlıca geçtik konu. Burada da şöyle bir kolisini açamadım anne.
Şuralarda çok sağlam kutulamışlar gerçekten.
Evet. Sonuçta Dyson ürünü. Neden bunu?
Evet, bu başlık bana bayağı enteresan gelmişti. Şu şekilde kullanılıyor. İstersen fırça kısmını kullanabiliyorsun ya da bunu geri itip şu şekilde bu ucunu kullanabiliyorsun.
Bir de şöyle kısaca size göstereyim anne.
Göster bakalım.
Bir saniye. Burada bir şey var. Kırmızı düğmesi. Burada da aynı şekilde gri bir düğmesi var. Şöyle galiba buna.
Bunu ben videolardan izlediğim kadarıyla bunu genellikle fırçanın ucuna takıp şu köşelerle birlikte örümcek ağı gibi, hani çok kullanılmayan alanlarda biriken örümcek ağı gibi ulaşılmayan yerlere uzanıp
Evet. Evet. <laughs> Ben şöyle bir kendime.
temizlemeye yardımcı oluyor. Bu da süpürgelik köşeleri gibi köşelere kolayca ulaşabilmek için yapılmış bir aparat.
Yine aynı şekilde burada kırmızı bir düğmesi var. Hani buyur. 5 dakika bile geçmişim. Ne kadar çabuk ya. Oy. Kırdım kırdım.
Teknolojik olarak Dyson evet diğer süpürgelerden daha ileride bir süpürge olduğunu düşünüyorum. Bende zaten kablolu elektrik süpürgesi var. O yüzden dikey süpürgesini de tercih ettim. Ayşe'nin de başta söylediği gibi evde evcil hayvanımızın olmasından dolayı bizim için artık bir ihtiyaçtı.
Oh.
Çünkü yeri geliyor günde 2 kere süpürgeyi açmamız gerekebiliyor.
Evet maalesef.
Bu da ana başlık 2 diyelim biz buna. Değil mi anne?
Hı hı.
Şu şekilde.
Bu soft roller diye geçiyor. Bu az önce göstermiş olduğum bu dönen başlıklı aparat, ana başlık.
Bu arada anne
Yani halı vesaire süpürmek için bunu kullanıyorsunuz. Ama halısız yüzeyler için de bu soft roller başlığı kullanılıyor. Açıkçası benim şu anda en çok kullanacağım başlık bu görünüyor. Çünkü evde birçok alanda halı yok. Umarım memnun kalırız.
neredeyse her yerde.
Ve sanıyorum şuradaki parçası çıkıyor şu. Çıkıp yıkanabiliyor burası. Şurayı bozuk para gibi bir şeyle tık diye açılıyor buradan. Ve bu parçaların tamamını çıkarıp yıkayıp kurutup tekrar yerine takabiliyoruz.
Bir de aynı şekilde onun şeyi var. Kırmızı bir düğmesi her şeyinki gibi. Bunda da şu şekilde dönebiliyor. Şöyle göstereyim. Oh, en heyecanlı kısmındayım şu anda.
Bunlar duvara montaj için aparatları.
Malzemesi.
Evet.
Şöyle buraya bir duvara monte ediyorsunuz ve süpürgenizi kurduktan sonra buraya asabiliyorsunuz.
Onu asıyoruz.
Bir de arkadaşlar bu süpürgenin iki şeyi var. Zaten birazdan göstereceğim. Şu yani toz toplama kısmının
Yıkanabiliyor, çıkarılabiliyor.
yok. Bir saniye arkadaşlar, bunu bir çıkartalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Dışarıya güzel hava üflüyor.
Aynen. Şöyle yani bu kısmı kolaylıkça çıkabiliyor. Şu boruya takacağımız kısım. Çıkıp aynı şekilde hani bir tane başlık verir misin bana? Başlık alalım. Yani bu el süpürgesi diye de kullanılabiliyor.
Hadi.
Anneciğim bunu
Bu arada neden Dyson'ı seçtiğimiz sorusundaki en önemli cevaplardan bir tanesi de Dyson evi süpürüyorken eski süpürgelerde olduğu gibi tozu torbada ya da haznede biriktirip dışarıya üflemiyor. Bazı süpürgelerde bu tarz sorunlar olabiliyor.
maalesef.
Dyson'dan eve akan hava daha temiz bir hava. Yani normaldeki havayı daha fazla filtreleyerek dışarıya veriyor. Bu da aslında bu süpürge için güzel bir avantaj oluşturuyor.
Anne bir saniye bir alayım. Bu şeyde 3 mod var. Şöyle bir saniye size yakından göstereyim.
Evet, 3 mod var.
1, 2 ve max dediğimiz
Evet, maksimum modda çalışma süresi 10 dakika, 15 dakika gibi bir, öyle mi demişler?
20. Evet, 20.
20 dakika gibi bir süre. Minimum modda çalıştırırsak ki bu da özellikle halısız bir ev için yeterli oluyor. Bizim evimiz net 105 metrekare. Minimum modda 60 dakikaya kadar kullanım süresi oluyor.
İsterseniz hemen seslerine bakalım.
Birinci modda bu şekilde sesi. İkinci Max'ta birazcık fazla ses çıkartıyor ama Max yani bence güzel bir mod.
Max'a çok fazla ihtiyaç duyacağımızı zannetmiyoruz.
Yani.
Çünkü bizim evde kablolu süpürgemiz de var. Şunu da duydum, bu süpürge